Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kardeşler, bugünkü ayetimiz Haşr suremizin onuncu ayeti üzerine olacak inşallah. Evet, bu ayetin nazarımda diğerlerine göre daha dikkat çeken bir hali var. Tabiri caizse acizane ben buna mazi ahlakı demek istiyorum kardeşlerim. Bizim mazi ile olan bağımız, ilerleyebilmek için maziye olan ihtiyacımız kardeşlerim. Evet, Rabbimiz buyurur. وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ. Onlardan sonra gelmiş olanlar ki bir önceki ayetten bunların muhacir ve ensarlar olduğunu anlıyoruz. Evet, yani müfessirlerimiz bunu tabi'in ve Müslümanların sonradan gelen her bir nesli için dahil edildiğini söylerler. Evet, onlar ne derler? Yekulune, derler ki Rabbena gfir lena. Ya Rabbi bizi mağfiret buyur. Ya Rabbi günahımızı affet. Ama çok ilgi çeken, dikkat çeken yanı. Ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman. İman konusunda, Müslümanlık, müminlik konusunda bizden daha önce gelip geçmiş olan nesli de mağfiret eyle ya Rabbi. Ve ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Ya Rabbi inananlara karşı, iman edenlere karşı içimizde hiçbir kin, kötü kanaat, kötü bir inanç bırakma ya Rabbi. Rabbena inneke raufur rahim. Ya Rabbi çünkü sen kullarına son derece şefkatli olan ve son derece merhametli olansın kardeş, buyurur. Kardeşlerim, maziye sahip olmadan atiye ilerleyemeyiz. Hani derler ya filozoflar, bir yerden iyi, daha iyi atlayabilmek için olabildiğince geriye çekilip hız alıp atlandığında daha güzel bir netice alınır. Veya bir ok hedef için nişan alındığında yayı geriye sabit kadem bir şekilde daha güzel çekilebildiği kadar ileriye gitme ve hedefi şaşırmadan vurma haline, liyakatine sahip olur. Dolayısıyla bizler de İslam'ı anlama, hayatımızı yaşama konusunda bir yola çıktığımızda elbette ki müşriklerin yaptığı gibi atalarımızı bütün yanlışlıklarıyla kabul etme, onlar dalalet üzerine olsa bile onları benimseme halinde değil kardeşlerim. Ama Efendimizin buyurduğu gibi mümin vefa sahibidir ve iman tarihinde, iman yolculuğunda kendisinden önce geçmiş olan ecdadının, kardeşlerinin ve bütün İslam neslinin kişiliğine, karakterine, şahsiyetine saygı duyar, duymak zorundadır. Dolayısıyla şimdi son zamanda bizlere bir nevi adet olan geçmişi kötüleme, onu tukaka görüp kendisini en ileri mevkide görme maalesef bize hariçten gelen bir hastalıktır. Öyle derler mütefekkirlerimiz. Bir yanda İslam eserlerine baksanız onların yazmış olduğu her bir eserlerde birbirlerinin doğrusunu tasih eden ve devamını kendisinin ardından getireceklerini temenni eden müellifler bulursunuz. Biz şunları şunları yazdık, bizden önceki hayır sahipleri şunu yaptılar. Bizden sonra gelenler de doğrularımıza sahip çıkıp yanlışları tenkit ederek şunu devam ettirsinler. Aynı durumda batılı mütefekkirlere bakıldığında da derler ki uzmanlarımız, onlarda da şu hal göze çarpar. Bizden öncekiler hiçbir işe yaramıyorlardı. Biz onların falanca düşüncesini, falanca teorisini reddetmek, nakzetmek, her yönüyle yok saymak için yola çıktık. Dolayısıyla bir yerde sahiplenme, o sahiplendiğiyle daha ileriye atılanma gibi bir hayır düşüncesi, bir yerde de iyiliklerini bile gözden çıkartarak, görmezden gelerek onları berhava etme, maalesef saçıp savurma hastalığı. Bugün o yüzden biz İslam'ımızı anlarken ulemamızın bize bıraktığı sevad-ı azam, yani İslam'ın büyük çoğunluğu kitlesi olan Efendimiz'le başlayıp sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, ondan sonra gelen ecdadımızla birlikte doğrularına sahip çıkarak yanlışlarında bu konuda şöyle bir yanlışa düşerek onları tahkir etmeden, tazif etmeden, onları da tenkit ederek, belirterek ama sahiplerinde hiçbir zaman küçümsemeden, hor hakir görmeden, hele kendisini üstüne çıkarıp onları alta küçültmeden yapacağımız harekettir. Böyle yaptığımız kadar daha ileriye atılanabilmek için, atlayabilmek için kendimizde enerji bulacağız. Yahya Kemal Beyatlı'nın dediği gibi, hani kendisiyle dalga geçmek için bir kimse ona sesleniyor ona. Harabi misin, harabati misin? Yani virane gibi mağdur mu oldun yoksa alemci olup sefahate mi düştün? O da der ki hayır, ne harabi ne harabatiyim, kökü mazide olan atiyim. Biz inşallah kökleri mazide olan hayırlı bir nesil, vasat bir ümmet alarak oradan enerjimizi alıp adeta yayımızı gerip daha ileriye fırlayabilmek için, hedefimizi vurabilmek için, nişanımıza gidebilmek için kendimizde enerji bulacağız. Ama biz de boş durup, boş durmayıp çalışacağız ve Rabbimizin rızasını kazanan nesiller içinde olacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.